Yengeç Burcu haftalık açılımına hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım Yengeç burçlarını bu hafta neler bekliyor. Hmm. Şunu bir şey yapalım. Kısıtlama yemeyelim. Yengeçlere bak. Kadersel döngüye girmişler resmen. Bu ne, kaderiniz baştan mı yazıldı bu hafta sizin? Ne oldu? Şaka gibi. Bir tane de his kartı çekeyim. Dur bakalım. Hmm. Şimdi sevgili yengeçler, bu hafta var olan toksik bir ilişkiniz varsa ya da böyle uzatmalı bir ilişkiniz varsa, kiminiz o ilişkiyi tamamen bitiriyor. Hani böyle nasıl söyleyeyim, hiç olmamış gibi artık bitiriyor ve önüne bakıyor. Hani nasıl söyleyeyim şimdi bunu? Yani ya bitireceksiniz, önünüze bakacaksınız arkadaşlar, ya da oturup bütün sorunlarınızı çözüp her şeye yeniden başlayacaksınız. Çünkü Joker kartı gelmiş, o anlama gelir. Ya bütün sorunlarınızı çözeceksiniz, kafanız net bir şekilde devam edeceksiniz, ya da kestirip atacaksınız bu ilişkiyi. Hani böyle sürünmecede kalan bir ilişkisi olanlar için söylüyorum. Eğer ilişkiniz sürünmecede değilse, yani gayet normal yolunda giden bir ilişkim var diyorsanız da bu ilişkiyi bir üst mertebeye çıkarma durumunuz var. Yani flörtseniz sevgili olabilirsiniz. Sevgiliyseniz işte bir üst mertebe nedir? Atıyorum söz nişan tarzı bir şey yaşayabilirsiniz. Ve şunu da söyleyeceğim. Bu hafta aklınızdaki insan, yani flörtünüz, partneriniz, artık her kimse size normalden daha duygusal şekilde yaklaşacak. Fakat şöyle de bir şey var. Ee, üzülerek söylüyorum ki yani birçoğunuz bu hafta partnerinizin ya da aklınızdaki kişinin hayatında ya da kafasında bir üçüncü kişi olduğunu öğrenebilirsiniz. Ve bu tamamen şey böyle önünüze çıkacak yani. Hani araştırma sonucu öğrenmeyeceksiniz bu arada. Önünüze çıkacak, e, kolektifin çoğu için söylüyorum. Sanki böyle bir e, aldatılma enerjisi alıyorum gibi. Yani aldatılma dediğim hani illa yüz yüze görüşme gibi düşünmeyin. Yani mesaj yakalayabilirsiniz, arama yakalayabilirsiniz ya da geçmişte sizi aldattığını öğrenebilirsiniz. Yani bu tarz bir kadersel döngünüz var arkadaşlar bu hafta. İlla ki öğreneceğiniz bir şeyler olacak ve bu tamamen karşınızdaki insana olan bakış açınızı değiştirecek. Kimileriniz <coughs> bu üçüncü şahısları hani e, partnerinin kafasından atmaya çalışacak. Yani ilişkiye sahip, daha çok sahiplenmeye çalışacak. Kimileriniz ise madem öyle ben gidiyorum sana, hani aklındakiyle mutluluklar tarzı bir şey, bir konuşma yapacak. Ama bana çoğunlukla şöyle geliyor. Bu üçüncü şahısları öğrenseniz bile sanki böyle bir ayrılık, e, bir olayınız olmayacak gibi. Sanki şurada gördüm ya, toksik ilişki devam eder mi etmez mi? Sanki birçoğunuzda böyle bir devam etme enerjisi de aldım şu e, Üçüncü şahıs mevzusundan sonra. Yani sen kestirip atmayacaksınız da şu üçüncü şahıs mevzusunu. Üçüncü şahısı devre dışı bırakmaya çalışacaksınız gibi geldi. Yani her şeye rağmen ilişkiye sahip çıkmak. Bu hafta sanki bu olayınız var gibi geliyor bana sevgili yengeç burçları. Ve e, şifalanma enerjiniz var. Hani çünkü kar, e, his kartınız şifacı gelmiş arkadaşlar. Bu hafta şu mevcut olan ilişkilerde şifalanma, yani yeniden başlama, şurada dediğim gibi yeniden başlama, var olan ilişkiyi revize etme ve e, arada konuşmamış, hiçbir şey, konuşulmamış hiçbir şeyi bırakmama. Yani kafayı netleştirip ilişkiyi iyileştirip yoluna devam etme enerjisi alıyorum ben sizde. Yani şurada keskin bitişler olan arkadaşlarımız da olacak bu arada, onu da söyleyeyim. Yani ben uğraşamam artık e, gidiyorum diyen arkadaşlarımız da olacak ama ben bir iyileşme enerjisi de alıyorum. Yani kolektifin hemen hemen böyle bir yarıya yarısı hani ilişkisini ayakta tutmaya çalışacak ya da ailesi varsa ailesini ayakta tutmaya çalışacak. Bir şekilde bir didinecek yani, onu da görüyorum. Kolay bir gidiş olmayacak. Gitmek isteyenler için söylüyorum. Şurada gitmek isteyenler var ya, onlar için de söylüyorum, kolay bir gidiş olmayacak. Arada çünkü koparılamaz bağlar var gibi geliyor bana sevgili yengeçler. Aklınızdaki kişi karşınızda olsaymış dermiş ki, bak birine daha bu, bir burcu daha bu gelmişti. Kararsızım, sağlıklı düşünemiyorum dermiş. Yani aklınızdaki kişi bir tık dengesiz olabilir bu arada arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakayım şöyle bir. Aynen, aklınızdaki kişi bir tık dengesiz olabilir. Ondan dolayı da kararsızmış, sağlıklı düşünemiyormuş. İnşallah sağlıklı düşündüğü zamanlarına da denk geliriz diyelim arkadaşlar. Sevgili yengeçler, pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.